Süper Lig'de ortalık yıkıldı. Ezeli rakipten Fatih Terim sürprizi. Galatasaray'ın efsanesi tecrübeli teknik direktör Fatih Terim'in adı ezeli rakip Beşiktaş ile anılmaya başlandı. Son olarak Suudi Arabistan ekibi Al-Şabab'ı çalıştıran Terim'in, Shakhtar Donetsk mağlubiyeti sonrası Beşiktaş'ta gündeme geldiği belirtildi. UEFA Avrupa Ligi 2. ön eleme turunda Shakhtar Donetsk'e 4-2 mağlup olan Beşiktaş'ta ortalık yıkıldı. Geleceği tartışma konusu olan teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer, eleştirilerin hedefi oldu. Temas kuruldu iddiası. Bu gelişmelerin ardından Fatih Terim'in ismi gündeme geldi. Hatta siyah beyazlıların başkanı Serdal Adalı'nın Terim ile temas kurduğu iddiası büyük yankı uyandırdı. Son olarak Al-Şabab'ı çalıştırdı. Geçen sezonun ara transfer döneminde Suudi Arabistan ekibi Al-Şabab'ın başına geçen Fatih Terim, büyük ses getirdi. 71 yaşındaki tecrübeli teknik adam sezonun bitimiyle ise Arap ekibinden ayrıldı. Arabistan karnesi. Fatih Terim, son olarak çalıştırdığı Al-Şabab'ın başında 23 resmi maça çıktı. Bu karşılaşmalardan 12 galibiyet, 4 beraberlik ve 7 mağlubiyet alan 71 yaşındaki çalıştırıcı, maç başına 1.74 puan ortalaması yakaladı.